Başladı.
Merhaba arkadaşlar, ben Sihirli T V'den Karamel ve Kedi.
Kit, kiti.
Şimdi, evet.
Şimdi kek yapacağız.
Özel süt, özel süt, sütümüz,
Özel süt, evet, minişlere ait. Kıtır.
kıtırımız. Ay, bir tane kıtır kaldı.
Öz... Neyse ya. Hızlı ol.
Ve boncuklarımız, renkli boncuklar.
Renklendiriciler.
Hadi.
Boncuk diyorsun ya karamel. Tamam biliyorum ama boncuğa benziyor ama o kar renklendirici.
Ay git sen diyor.
Ve sevgi kıtırlarını da koy. Ve mini suyu, mini suyunu da koy.
Ay, unutmuşum.
İşte karıştıralım.
Şimdi de
Karıştırmamız bitti. Şimdi fırına koyalım. Derecesini ben ayarlarım. Ya elli derece.
elli derece yaptım ben.
Hemen dönüyoruz. Şunu koy onu yerine.
Artık bitmiştik.
Bir saattir bekliyoruz yani.
Evet.
Hadi bak bakalım.
Çok güzel. Bir parça alalım.
Bir göster arkadaşlara. Bir göster.
Ham yam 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 yam.
Ya hepsini yedin. Kanalımıza abone olmayı sakın ama sakın unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok